Arkadaşlar bu yağmurda çarşıya geldik. Babam balık aldı şimdi. Yarın balık yiyeceğiz. Şimdi buradan da elma bir şeyler alacağız. Yavaş yavaş. Dışarıda da aşırı bir şekilde yağmur yağıyor. Baba, elma alacağız mı? Babam da ıslandı, ben de ıslandım. Annemle de eşim bekliyorlar. Çarşıda ıslanmayacak bir yerde, arabaya yakın yerde. Bir de babamın telefonu bozuldu. Onu yaptırmaya gittik. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum bakalım. He, yeşil elma ondan iste ya. Abi yeşil elma bu oluyor değil mi? Evet. He. Şöyle babam da seçiyor şimdi. Bizim Bartın'ımızın pazarı da böyle. Maşallah yok yok bolluk ama fiyatla artık yapacak bir şey yok. Bir de bu diğerini alalım mı sarısından? Şundan alalım mı bir de? Ben arabanın sigorta kağıdını alıp geleyim. Bekler misin beni burada? Tamam, ben onu alıp geleyim. Hadi. Arkadaşlar ben de şimdi arabanın sigortasını yaptırdık. Sigorta kağıdını alıp geleceğim. Sigortacı arkadaşa ben para attım da o da <clears throat> kahve varmış şurada. Onların kahvesi var, oraya bırakıyormuş. Ben de bizim şu sigorta kağıdını arabanı alıp gelem. Ne olur ne olmaz. Arabada dursun. <laughs> Vaziyet böyle. Baba hep ıslandı bak ses sırtı mırtı. <laughs> Telefonu bozuldu. Telefonu yaptım dedik. Gelmişken balık alalım, elma bir şeyler alalım dedik. Eşimin sevdiği elma var, ondan aldık. Normalde bizim evde elma var da o böyle ekşi elma seviyor, yeşil elma. Şöyle balıkçılarda da acayip sıra var. Hava da soğudu, yağmur yağmaya başladı. Değil mi baba? Bak arkadaşlar. Şöyle balıkçıları göstereyim. Aşırı bir şekilde sıra var. Şuraya da bakalım şöyle. Yağmur da hemen gidelim. Böyle gidelim gel. Balık fiyatları da böyle. Biz balığımızı aldık. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar işe kaldım, geç kaldım diye diye ancak oturabildim. Tokacıya bir yere gitmişler. Geldiler şimdi gelin kayınla.
Özlem. Bu mu?
Dostlar şimdi arabamıza bindik gidiyoruz. Alışverişimizi yaptık. Balık aldık, elma falan aldık işte. Birkaç parça da marketten falan alışverişimiz var. Onları yaptık. Şimdi hep beraber bindik arabaya gidiyoruz. Hafiften yağmur da şiddetini azalttı. Ara ara hızlanıyor, ara ara da çoğalıyor. Böyle bakalım. Birazdan işe gideceğim. Büyük ihtimal balık yemeye yetişemeyeceğim. Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Babam burada. Annem arkada. Eşim de burada. <laughs> Dostlar şimdi köy yoluna girdik. Burası bayağı bir bozuk. Daha asfalt dökülmedi de. Ama kısaltılmış yol. Şöyle hafiften müziğimizi de açtık. <laughs> Vay fukara, yazı bilmez fukara.
Yolda yeni muhtar, yeni muhtar hali yok.
He?
Muhtar buraya yaptılar yolda.
Aynen güzel oldu bu burası. Görüyor musun?
O ya.
Bu maşallah bizim köyde hiç sabahtan beri hiç yağmur durmadı. Arkadaşlar yükseklere kar yağmaya başlamış ama bizim buralarda bir şey yok. Arkadaşlar bizimkiler hemen işe konuldular gelir gelmez. Ben işe gidinceye kadar yetiştirmenin peşindeler. Bakalım 3 kişi çalışıyorlar. Babamla, baba şöyle geri dur bakalım edecek. Babamla eşim şöyle güzel temizlik yapıyor.
Feride, tavaya basıyor ya.
Mezgit balığı aldık.
Küçük sus.
Yok yok kızsın, tava kızsın.
<laughs> Hiç
Küçük sus.
Dur sen bakayım.
Kaç şuradan.
Ben sana önce tavaya koyacağım.
Heh.
Unu ayarlarsın.
Ayşe karılar yapsın ha.
Yok ben yapmakta değil, hızlı olmak için. Yoksa ki.
Heh. Evi patlatacak anne. <laughs> Herkes itinayla çalışıyor bakayım. Ben bir tek ben şeyim burada. Ne diyorlar ona? Hazırcıyım. Ben de arabayı kullanıyordum size. Babam balığı yıkaya şöyle.
Şuna buyur bak, buyur.
Heh. Annemi görüyor musun? Bak hareketli.
Ha, gel.
<laughs>
Dur dur.
Gel, gel, gel.
Dur dur.
Gel şöyle ha.
Ya ben şuraya ben de böyle
Bela çıkacak şimdi.
Bu çok küçük değil mi?
Ama çok kırmızı.
Bunda yoktu kılçık.
Bu biraz kılçıklı oluyor.
Bunda bak.
<laughs> Hiç görüyor musun? Hiç. Hiç kendi gelirsin. <laughs>
Eline bak.
Şöyle çekelim. He. Adem hemen diziyor vallahi. Şöyle annemin yanına doğru gidelim.
Bu iş benim işim.
Ha anne bakalım şöyle şuradan doğru diz bakalım şöyle görünsün kamerada ha. Evet Feride Hanım.
Arkadaşlar balık pişiriyorum. Mısır pişiriyorum.
Helal olsun sana. <laughs>
Ne yapıyorum?
Yapıyorsun bu sporu.
Evet.
Biz bunu paylaşıncaya kadar çoktan balık biter anne. <laughs> Yine alırız değil mi?
Bunu şeyde şöyle yapıyorlar zaten.
Evet.
Buyurun gelin.
Değil mi? Böyle kovayı bırakıyorlar burada.
Siz de bırakın kovayı. Rıza, sen de bırakabilirsin.
<laughs> Balıkçılar da yapıyorlar baba onu.
Ben bastım.
Değil mi?
Dur şöyle
O hiç şöyle geri durursa o ayıkladığı görünsün. Heh. Burası biraz karanlık bir şey ya. Işık şey yok ya.
Ha?
Heh.
Benim işim bu kadar.
Gördün mü? Ben sana dedim işte.
Vallahi hemen yarıştıracağız siz galiba.
Git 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 bak.
Öyle.
Arkadaşlar bakayım balıklar böyle.
Böyle çöp şey oldu. Böyle suyunu sayılmadı.
Ama hemen ayıkladınız mı?
Evet.
Yok bunda. Buna da daha oldu.
O bitti mi ayıklama işi şimdi?
Tamam o. Nereden vazgeçtik
He?
Önümü takmadan yapamıyorum.
Sen öyle <laughs> mutlaka tak.
Değil mi Rıza?
Ekmek sıkmarız.
Yok yavrum, taze komak ya. Kim oldu?
Taze komaç öyle olmasa sopanın üzerinde gevrededik değil mi baba?
Zaten hepsi daha iyi şeyler.
Bırak kızım Allah aşkına yavrum. Kalsın bu işi kesmeyelim.
Bunları
Isıtacak mı baba?
Yok ya.
İstemez be. Bunun üstü değil mi anne güzel?
Evet.
Hem anlat hem yap bakalım.
Unluyorum, hazırlıyorum burayı güzelce.
Evet.
Bundan sonra bir dizi vereceğim çabucak.
Tuzu onun içine mi atıyorsun yani?
Evet.
Böyle yapıyor değil mi?
Aha.
Balığı atmaya gerek kalmıyor o zaman.
Yok.
Aferin sana. <laughs>
Zaten
Bir aferin aldı bakayım. <laughs>
Boyun alıyor da gerisi yok.
Gördüğüm şıpırtı hemen balığı ayıkladılar. Elemanlar. <laughs>
Hamsi olsa çabuk ayıklanmaz mı bu?
Babam da şöyle arada orada dolma var. Dolmaları götürüyor.
Nerede o? Güzel.
Hamsi olsa biraz küçük ya, zor oldu değil mi anne?
Ha?
Ama şey olsaydı gene ayırtırmıştı pişirirdim.
Ah, sen gidesin geçti ya.
Oo. Anne ben gidesiye balığı gömeceğiz galiba.
Görüşürüz ben sevdim.
Vallahi ya. Bir limon.
Ama işe başlarsa öyle diye.
Başladık ya yavrum.
Hayır işte başladık ya ben sana başlamadı demiyorum.
<laughs> Hep tersine anay baba. <laughs> Hemen.
Bak yılbaşı gidiyorsun evden.
Nereye?
İstanbul'a biletler alındı.
Yılbaşında beraberiz. Kim aldı bileti?
Oho.
Şimdi dayımlar da izliyorlar seni, teyzemler de izliyorlar. Gelecek zannederler bak seni.
Kardeşler var, mancar götürülecek.
Mancar mı? Bir de güzel yapıyorsun.
He, kara mancar koymasın orada. Ha, şeyle.
Beğeniyorlar mı senin mancarıyı? <laughs> Sen yapıyorsun bu mancarı işini anne.
Senin gibi insan nerede bulacaklar?
İyi bakalım.
Burcu'yla gidiyor böyle be.
He?
Burcu'yla gidiyor böyle.
Hem bilet parasını bedavaya götürürsün. <laughs>
Burcu ne insan nasıl Burcu'yla gideceğim? Sen de gidiyorsun yanımda.
E belki onlar geze geze giderler. Planları vardı o.
Neyse ben de gece giderim.
Gece demiyorum. Geze geze giderler diyorum anne.
Gel, sen de gel, arabada otururum.
Arabada oturur musun ya? Gençleri rahatsız etme.
Mızır, soğan kes bakayım. Aha, soğan kes hadi.
<laughs> Çok neşelisin böyle.
Çok.
Niye? <laughs>
Gezmeye gittim balık almaya.
Gelinle nereye gitti gezme?
Gelirken de bir yazma oldu gelin başıma.
Oo.
Öyle öyle.
Geliniye teşekkür etti mi?
Ettim, öptüm de.
<laughs> Gülüye baksana ya. Hiç aramız limoni gibi.
Ağzı yere.
<laughs> Bağ yüzümeye fazla. <laughs>
Ağzı güldü.
Sağ ver ya ama bak sağ gülü ver ya. Sağ yazma da, sağ yazma da olmuş.
Yazma oldu ya. Ha, bir tane de bir yere girecek demek. Kimse bilmiyor.
Nereye gideceğiz?
Nereye nereye? Ya önüne de
Özlem konuşmasa da dargın da olsa bizim tam
Maraz konuştu. <laughs>
işimiz.
Ha. Dur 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 İsa, dur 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 dur. Gelinden gezmeye gidersin.
Baba Özlem'den bize çizme alsa ya. Özlem'e kısa çizme, bana da uzun çizme.
Maşallah.
Öyle çalışmaya gidince bari her şey olacak eve de.
Maaşı al da. Seni maaşı bekliyoruz.
Ben de ekmek çorba yazıda ben sana her şey alırım de.
Vallahi görüyorsun işte hiçbir şey yanına yanaşılmıyor.
Bizim başımızda sen.
Baba yeter mi bu?
Yeter yeter. Üstüne bir de limon sıkalım Özlem.
Biraz almadıydın sen.
Almadım 35.
Baba balık mı yiyor? Ne zaman yemeye başladı sen?
Ha, bak şimdiden olmuş bak.
Baba limon nerede? Ha, şu varmış bak.
Limon da.
Var limon kesilmiş orada.
Baba üzerine bir de kırmızı biber yapayım mı?
Oo. Çok güzel.
Ya ya.
Lan bize dururken durdurma dedim çarşıda. Uçtu yere.
Özlem.
Anne çay iş saatim geliyor. Durdum hadi derken iş saatim geliyor.
Allah Allah. Hepsi daha işimiz vardı bizim çarşıda.
Ne işi var? Senin işi bitmez ki ebediye çarşıda.
Ha. Doğru mu?
Ha?
Baba.
Ben böyle çok seviyorum işte. Anne ama sen yemezsin böyle bak. Pul biber attılar.
Niye?
Dağıtmayı mı? Yapayım mı?
Hayır hayır bırak kıyıdan köşeden gider o.
Dur ben sana yapayım.
Bırak bırak.
Nadir, bunlar başla.
He? Yok be hep beraber yürürüz. Ben şimdi tek olmaz.
Öyle şimdi araba geliyor, daha birisi yemezsin.
Bakayım.
Değil mi?
Arabayı da gelme bırak sağda dur da.
Ben balığı komple bir pişmesini bekleyemeyeceğim. Çünkü iş saatim geliyor. Çok bir az bir zamanım kaldı. 10 dakika falan. Eşim şöyle bana götürüver ya. Buraya soğan da yapmış. Ekmek, limon.
Baba gel.
Babam da balığı götürüver ya. Sağ olsun ha. <laughs> Tek tek götürüveriyorlar önüme. Ben hemen şunları yiyeyim. Sonra görüşürüz bakalım.
Baba suyu hazırlayayım mı?
Niye sen?
O yine mi seviyor? İyi ben ekmek almaya gidiyorum. Ekmek yokmuşlar.
Ekmek çok da şey bırakmışlar baksana.
Mayadan dolayı kömeç ekmeği bayatlamış.
Doğru mu ya?
O şey kalifer yeni ya ondan olmuştu baba.
Ha, yukarı koyuyor bana ekmeği artık.
Ya yukarı ya da kesip de buzdolabına koyacak, her gün ısıtacak.
Ha, evet ya.
Yukarıda dursa daha iyi bence.
İyi, ben ekmek alıp geleceğim şimdi. Ha, yukarıda duruyor. Yukarıdan kesip kesip götürüyor değil mi? Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Yeni bir güne başladık yine. Babam iner savuya. Ben de şimdi annem kahvaltı hazırlamış. Biz de uyuyakalmıştık ya bugün gerçekten. Dün akşam geç yattıydık. İşten falan geldim işte. Biraz ottuk falan derken bayağı da geçe kaldık. Şimdi bakkala ekmek almaya gideceğim arabayla. Ondan sonra da güzel bir şekilde kahvaltımızı yaparız. Dostlar bakkal hemen bizim yukarıda üst mahallede. Zaten bakkalda eniştem veriyor yani. Yürüyerek bir 10 dakika veya 5 dakika süre. Hızlı gittiğinizde arabayla da 2 dakikada hemen gidebiliyorsunuz. Bakın böyle bir yoldan gidiyor şimdi. Yine benim şarkı çalıyor vay fukara. Yazı bilmez, kışı bilmez fukara. Aynı orman yolu gibi değil mi arkadaşlar? Dostlar bakın bir de herkesi böyle bacası tutuyor. Köyde evleri hep böyle bacası tutuyor yani. Bu da insana değişik bir mutluluk veriyor. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Dostlar ekmeği hemen aldım geldim. 4 tane ekmek aldım. Eşim de çayları koyuyor şimdi. Kahvaltıda ne var? Şöyle yine koy yumurtalarımızdan patates, zeytin.
Yumurtayı çok beğenmişiz.
He?
Ben anneme mesaj attım.
Şey işte Johnny'den aradı bari bir açtım.
Dün akşam beni aradı. O onda dedi orada olsun dedi sabah.
Ben gittim.
Koymuş mu malzeme?
Çıkarıyormuş artık.
Ha, tam dek gitti değil mi? Kaçta gitti ama onda mı gitti ya ben? Süt kaç kilo çıktı işte?
10 lira.
Biraz ya.
Bu bıraksan ne olur? Mastit olur mu memeleri?
Olmaz zaten o kadar süt mü geliyor?
Bir şey olur mu bıraksan sağmayı?
Bırakıp da sen bir iğneyi daha mı anladın?
Hayır onu deme yani. Sadece merak ettiğimden soruyorum. Bir şey olur mu yani?
Şişer ölçülü alacak.
Ne olacak? Şişer götürürsün.
Şişer.
Bir tane doğumda geliyor yine değil mi?
Ha.
Yumurta yiyormuş mu?
Bugün nereye gideceğini belirteyim mi? <laughs> Bugün gezmeye gidecek yeri yok. Bugün cuma.
Çıkar biraz sonra.
Telefonlar var mı ben hadi?
Yok arayacak beni işte söyledim. Arkadaşlar babamın telefonunu da tamire verdik dün. Oldu diye almaya gittik. Aradılar bizi. Aradım. Ben dışarıdan ararken meşgul çalıyor telefon. Ama içeriden ararken arayabiliyorsun.
Yine aynı değil mi?
Bu para verdim. 300 TL ödemeyi yaptım. Aradım yine meşgul. Allah Allah dedi adam. Ben onu yaptıydım dedi. Ondan sonra dedi abi dedi burada kalsın. Ben dedi bunu dedi bu akşam iyice bir kurcalayayım. Yapmaya çalışayım dedi. Ondan sonra dedi bakarız duruma göre dedi. 300 aldım ben.
Şarj olmadı mı?
He?
Şarj.
Buna sıra gelmedi ki.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî sadaka va'dehu ve nesara abdehu ve hezemel ahzâbe vahde. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem ve gözde ashabının Mekke'nin fethi için hazırlıklara başladığı günlerdeyiz. Geliniz bu haftaki Cuma hutbemizde içinde nice ibadetler ve hikmetler barındıran Mekke'nin fethini hatırlayalım. O gün yaşananları bir kez daha tefekkür edelim. Hayatımıza olumlu katkılar sunacak gerekli dersleri çıkaralım inşallah Teala. Aziz müminler, Hicretin 8. yılıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram hüzünle ayrılmak zorunda kaldıkları vatanlarına kavuşmak ve Kabe'yi putlardan arındırmak amacıyla Mekke'ye doğru sefere çıktılar. Fetih hazırlıklarının ardından İslam ordusu Mekke'ye girdi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir tevazu içinde Rabbine hamd ederek Kabe'ye yöneldi, Beytullah'ı tavaf etti, iki rekat namaz kıldı. Sonra da Kabe'nin merdivenlerine çıkarak hamd Mekke'nin fethine dair vaadini yerine getiren, kolunla Rabbine yardım eden ve düşman toplulukları tek başına yenilgiye uğratan Allah'a mahsustur ayetini okudu. Mekke halkı ise Kabe'nin etrafında toplanmış endişe ve korku ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendileri için vereceği kararı beklemekteydiler. Rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kendisini bekleyen kalabalığa doğru şefkat ve merhametle şöyle seslendi. Tıpkı Hazreti Yusuf gibi ben de sizlere La tesrife aleyhimul yevme yeftihullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bugün size kınama yoktur. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir diyorum. Gidebilirsiniz, hepiniz serbestsiniz diyor o zamanki topluma.
Tamam kardeşim sen bıraktın mı?
Yok, çalışıyor.
Değil mi? Aynı.
Aynı yerde.
Sım. Sım. Allah kabul etsin bakalım.
Sım ya, sım ya.
<laughs> Cuma'dan çıktı.
Ha?
Cuma'dan çıktı.
Çıktı mı ya?
Yağmur yağıyor. Bak kar yağacak mı?
Yağacak ya. Yağacak mı? Yağacak mı?
<laughs> Kolay gelsin. Arkadaşlar Cuma'dan geldik şimdi. Allah herkesin cumasını kabul etsin. Yaptıkları duaları da en güzel şekilde kabul ve makbul eylesin. Eve geldik hanımla güzel bir şekilde temizlik yapıyorlar. Annem evleri çektirirken eşim de yemek işlerine uğraşıyor. Canım kolay gelsin. Bereketli olsun. <laughs> Dün birazcık aramız limonu muydu? <laughs> Ne yapıyorsun akşama, ne yemek var?
Nohut, pilav.
Nohut, pilav. Ama ben yiyemeyeceğim işten gelince akşam.
Ha yetiş aşkım o.
Anca. Yetişir mi?
Tabii. Bunun yarım saati kaldı.
He, bak arkadaşlar bir de eşim şey düdüklü tencereye. Ne var düdüklü tencerede? Nohut mu? Annem çağırdı da şimdi arkadaşlar, salondaki ışık kesilmiş. Evde de lamba olmadığı için üst kattan, şu an üst katta oturmadığımız için üst kattaki bir tanesini söküp de götüreceğim.
Her şeyi taşıyacağız galiba.
<laughs> Böyle giderse. Yemekler pişiyor akşama.
Ha yetiştiririm ben onu.
Gerçi sabah kahvaltısını biz geç yaptık biraz ama.
Olsun. Annem kova yaptı.
Hangi kova yattı?
Babam yaptı.
Valla hangi kova yattı?
Şuradaki beyaz.
Valla. Babam görerse şimdi. <laughs> Kız ferileri yaptıysan de.
Vallahi kriz geçiyor.
Acayip yağmur yağıyor.
Yarım saati var.
Belki bu yağmur var ya kara çevirebilir. Ben de iner falan bakacağım şimdi. Evet sevgili takipçilerimiz, bir videonun daha sonuna geldik. Evde çok ses var. Bir yandan annem evi çektiriyor. Eşim de düdüklü tencerede bir şeyler yapıyor. Yani aynı bir fabrikasyon, bir <laughs> fabrikadaymış gibi bir ses çıkıyor. Videomuzu burada bitirelim. Ben de şimdi Bereket kızıma bakmaya gideceğim. Ondan sonra köpeklere tekrardan ekmek falan yapıyorum işte. Varsa yal bir şeyler yapıyoruz. Diyelim dışarıda çekim yapacaktım ama aşırı bir şekilde yağmur yağıyor. Bereket yağıyor diyelim. Herkese hayırlı cumalar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.